Parker Solar Probe, iki bin yirmi bir yılında Güneş'e on üç milyon kilometre kadar yaklaşırken, şu anda altı milyon kilometre mesafeye inmiştir. Bu, Güneş'e en yakın mesafenin kaydedilmesi anlamına gelmektedir. Misyon süresince Parker Solar Probe, Güneş'in etrafındaki sıcak hava akışını ve güneş rüzgarlarını inceleyerek bilim insanlarının uzun zamandır çözmeye çalıştığı karmaşık bir bulmacayı aydınlatmıştır. yirmi dört Aralık iki bin yirmi dört tarihi, Parker Solar Probe için unutulmaz bir dönüm noktası olmuştur. Uzay aracı, saatte altı yüz doksan bin kilometre hızla, insan yapımı en hızlı nesne unvanını elde etmiştir. Parker Solar Probe'un Güneş'e iki yeni ziyaret gerçekleştireceği ve bu ziyaretlerin iki bin yirmi beş yılının Mart ve Haziran aylarında olacağı bildirilmektedir. Bu, gelecekteki gözlemler için umut verici bir gelişme olarak kabul edilmektedir. Eugene Parker, Güneş rüzgarının varlığını öngören teorisiyle tanınan bir astrofizikçi olarak önemli bir yere sahiptir. Bu sondanın ismi, onun onuruna verilmiştir. Güneşin koronası ve güneş rüzgarının hızı hakkında hala birçok soru işareti bulunmaktadır. Bu sorular, bilim insanlarının araştırmalarını yönlendiren önemli unsurlar arasında yer alır. Güneşin koronasındaki yüksek sıcaklık, sıcaklık ve ısı arasındaki fiziksel farklılıklarla açıklanabilmektedir. Koronadaki parçacıkların hareket enerjisi oldukça yüksektir. Parker Solar Probe'un başarılı olabilmesi için özel malzemelerin kullanıldığı bilinmektedir. Bu malzemeler, yüksek sıcaklıklara dayanma yeteneğiyle tasarlanmıştır. iki bin yirmi bir yılında Parker Solar Probe, Güneş'e on üç milyon kilometre kadar yaklaşarak korona ile etkileşime geçmiş ve bu keşif, Güneş araştırmalarında önemli bir ilerleme sağlamıştır. Switchback yapıları, Güneş rüzgarındaki ani dönüşleri temsil etmektedir. Bu yapılar, Güneş'ten gelen parçacık akımının yönünü değiştirmektedir. Solar Orbiter'ın gözlemleri, Güneş rüzgarı dinamiklerinin daha iyi anlaşılmasını sağlamaktadır. Bu gözlemler, Güneş'in manyetik alanıyla etkileşimi hakkında değerli bilgiler sunmaktadır. Güneş rüzgarının hızlanma özelliği, bilim insanları için önemli bir araştırma konusu olarak öne çıkmaktadır. Bu durum, Güneş rüzgarının uzaydaki davranışını sorgulatmaktadır. Sondaların bağımsız olarak Güneş koronasını geçerken yaptıkları ölçümler, Alfven dalgalarının varlığını kanıtlayan önemli veriler sağlamıştır. Bu durum, Güneş rüzgarı araştırmalarında çığır açmaktadır. Güneş rüzgarının farklı bölgelerinde enerji dağılımının incelenmesiyle, yakın bölgelerde yüzde on virgül uzak bölgelerde ise yüzde bir oranında enerji bulunduğu gözlemlenmiştir. Bu, enerjinin nasıl yayıldığını anlamamıza yardımcı olmaktadır. Alfven dalgalarının, güneş rüzgarını hızlandıran ve soğuma sürecini yavaşlatan bir rolü olduğu belirlenmiştir. Bu keşif, güneş rüzgarının dinamiklerini daha iyi anlamamıza olanak tanımaktadır.